Merhabalar herkese. Yeni video yapma ihtiyacı duydum kendi kendime. Hepimiz evlerdeyiz. Ne oluyoruz diye herkes bir panik halinde. Hiç alışkın olmadığımız şeyler oluyor. Sırf bize değil tabii, bütün dünyaya da aynı şeyler oluyor. Ama bunlarla alakalı yani daha evvel ben video yapmışım. Baktığımda 5 ay evvel buna benzer değişimlerin nasıl olacağını dair bir video yapmıştım. Yeni çağa ayak uydurmak diye bir videoydu. 5-6 ay evvel sanırım. Onları da bu linkin altına ekleyeceğim. 15 gün evvel de Covid'den sonra ne olacak diye yine bir parçasını daha anlatmaya çalışmıştım. Yepyeni bir dünyaya giriyoruz. Çok uzatmadan konuyu olabildiğince de keskin keskin bilgilerle kendime göre neler olacağını, neler olabileceğini tahminlerimi yapmaya çalışıyorum. Ben birçok dostuma yazılar atıyorum arada Oğuz'dan diye. Yaklaşık 2 yıldan beridir yazdığım özellikle ekonomiksel olarak sistemin çökeceğini 2 yıldır söylüyorum. 2020 yılında da %90 2020 yılında çökeceğini de söylemiştim. Ama tabii bunun bu kadar hızlı küt diye olacağını da düşünmemiştim açıkçası. Kısa kısa bir şekilde olacağını düşünüyordum. Peyderpey 2020'nin sonuna kadar olacağını düşünüyordum ama o üst akıl kimse bunlar bir anda virüsle beraber yaptılar bunu ve bir anda küt diye bu değişimi herkesin ayak uydurmak zorunluluğu olacak. Çok büyük kayıplarla tabii olacak bu. Şu anda son bir haftadaki dünyadaki kayıplar için konuşuyorum. 24 trilyon dolar borsalarda kayıp var. Yani bir sürü çok büyük bedeli olacak olan şeylerden bahsediyorum. O nedenle bu tahminleri yaparken çok fazla yer, çok fazla şey, makale okuyorum. Çok fazla yurt dışı ve yurt içi ile alakalı şeyler takip ediyorum. Onların bana verdiği bilgilerin toplamıyla alakalı benim tahminlerim doğru ya da yanlış olmasını çok iyi bilemiyorum. Kendim kendime yön çizmeye çalışıyorum. Kendi bilebildiğimi de işte dostlarıma açıklamak için yapıyorum bunları. Birkaç şekilde söyleyebilirim bunları. Bir yaşamsal olarak etkileri olacak bundan sonra. Finansal olarak etkileri olacak ve dinler, fikirsel olarak etkileri olacak. Yaşamsal olarak neler olacak? Yaşamsal olarak bundan sonra insanlar daha kontrol edilebilir olacak. Zaten biz bunları kendimiz ufak ufak, dediğim gibi şimdiye kadar bizi ufak ufak hazırlıyorlardı ama bundan sonra küt diye yaptılar bu işi. Biz hepimize cep telefonu vererek bütün hepimizin cebinde dağdaki çobanından kabile dışarıdaki Afrika'da kabile reisinin bile cebinde Bir dolar var, iki cep telefonu var. Yani bunlar özellikle yayılmıştı zamanında. Cep telefonlarının ne anlama geliyor? Cep telefonları isterseniz kapatın, isterseniz pilini bile sökseniz sizin nerede olduğunuzu biliyorlar. Sizin ses kaydınızı alabiliyorlar. Her türlü şekilde siz kendinizi sistemin içine kendi kendinize vermişsiniz demektir. Yani bu şehir içinde yaşarken bu sistemin içinden dışında kalacağım deme şansınız zaten yok. Yani her an her dakika bir internet altyapısında olan bir sistemin içindesiniz. Ya bankaya gidiyorsunuz öyle, işe gidiyorsunuz öyle, arabaya biniyorsunuz, takip ediliyor. Kameralar var. Cep telefonunda zaten internete giriyorsunuz, bilmem ne, sizi her zaman takip ediyorlar. Bu sistem buna alıştırma sistemleriydi zaten. Aynı zamanda TC numarası verildi hepimizde biliyorsunuz. Yani bugün hükümet TC numarasına bir baktığı zaman bizim bir sürü şeyimizi döküyor. Ne yapmışız, ne etmişiz, nerelere gidiyoruz, ne yapıyoruz, ne ediyoruz diye. Onların bize müdahale etmiyor olmalarının sebebi onları bilmiyor anlamına değil. Yani bir tuşla basılabilir ve her şeyin bilinebilir bir durumda. Bu IBAN sistemi çıkarıldı. Dünyadaki herkes birbirleriyle alakalı iş yapmak için IBAN numarasına sahip olmak zorunda kaldı. Dünyadaki herkesin hareketlerini artık görülebilir bir halde. IBAN'sız herhangi bir yere, TC'siz herhangi bir yer işlem yapılamıyor ve bunlar sizin hepsi, bunlar hepimiz için bir takip sistemi aslında. O nedenle bundan sonra bunlarla başlayan aslında biz zaten kontrol ediliyoruz ama bundan sonra daha da büyük kontrol sistemleri gelecek. Şu anda olanlar korkutma zamanı. Küt diye vurup herkesi inanılmaz derecede korkuttular. Herkes, hepimiz korkuyoruz. Herkes ister, çünkü en önemli şeyle sınıyorlar sizi, ölümle. Yani sağlıkla sınanıyoruz hepimiz. O nedenle bu şekilde korkuttular ve ikinci dalgası gelecek. Yani şu anda biraz belki 2 ay 3 ay sonra bu sistem biraz daha ah bak düzeldik, dur nefes alacağız filan gibi şeyler olacak ama ben bunun bir dalga daha geleceğini düşünüyorum. Bunun ne kadar kalacağımızı, bu dalgada ne kadar sonra olacağını bilmiyorum ama bu dalgaya sokmak için, çünkü bu korkutma sistemiyle birçoğumuz bu sistemin içine tamamen gireceğiz ama reddedeceklerimiz vardır. Reddettiklerimiz için yeni bir dalga daha gelecektir mutlaka. Yani yoksa başka türlü kimse de mesela düşünsene evde kalmaz, evde kalın, şöyle yapın dese kim bunu uygular? Kimse uygulamaz. Yalnızca bizi ölüm korkusu bu işleri bu şekilde yapmamıza sebep olacaktır. İnsanları hepimizi soktular. Fabrikalar şu anda boşaldı. Fabrikalar içinde insan gücünün azaltmayı düşünüyor herkes. Eğitim sisteminde yüz binler çalıştırıyoruz. Bugün ben felsefe için konuşuyorum. Yetkin bir felsefe öğretmeni için konuşuyorum. Lise 1, 2, 3, 4 müfredatını buradan okuyayım birebir. Benim okuduklarımı yaysınlar evdeki, şu anda öyle ya işte evde sanal olarak bir eğitim veriliyor.
Sanal olarak ben bir felsefe öğretmeni olarak bütün Türkiye'deki lise öğrencilerine, hatta ortaokul öğrencilerine ders vermiş olacağım. Geriye kalan binlerce felsefe öğretmenin olacak. İşte ileride bunların hepsi sorun. Bunların hepsini düşünmek lazım. Herkes kendi içindeki yaptığı mesleği ilerideki zamanda ne olacak demeye başlamak zorunda. Çünkü bu sefer göze aldılar. Bu sefer küt diye bu kadar ölümü, bu kadar para kaybetmeyi göze aldı. Üst akıl bambaşka bir akıl. Daha belki videoda söylediğim gibi yok bu Yahudi sistemi, yok bu şudur budur değil. Çok daha çok daha büyük bir akıl var yöneten herhalde. Ya uzay muzay falan demiyorum. Yani dünya için söylüyorum bunu. Yani Amerikalıymış işte Yahudiymiş falan değil. Milleti olmayan bir akıl var yukarıda ve bir anda küt diye yapmaya göz aldıkları için bundan sonra herkese kendi konumunu yeniden gözden geçirmesi gerekecek. 7 milyar insan tek millet olmaya zorlanıyor. Yani bu 2 kere 2 4. Milliyetin, cinsiyetin, dinlerin, yani lokal olarak ne varsa bunların hepsinin ortadan kalktığı bir çağa girdiğimizi söyleyebilirim rahatlıkla. Yani yerel diktaların yerine global bir diktaya doğru gidiyoruz, öyle söyleyeyim. Yerel olarak insanlar nasıl bize de var bir şekilde şu olacak, bu olmayacak, ya din bazlı oluyor ya milliyetçilik bazlı oluyor ya başka şeylerle oluyor. İnsanlar hayatımıza, yani siyasiler bizim hayatlarımıza müdahale ediyorlar. Artık onların bir manası kalmayacak. Yani bugün baskı olarak bizim internetimizi kapatıyorlarsa artık bu interneti kapatılamayan bir sistemde senin ya da yasaklanamayan bir sistemde senin hükmün olmadığı zaman daha global bir şeyin hükmü olmuş olacak. Dediğim gibi globalizm bir dünyaya sokulmaya çalışılıyor. Sınırların kalktığı derken sınırlar belki olacak, çok daha fazla olacak, çok daha coğrafi olarak sınırları olacak. İnsanlar birbirlerine gidip gelme gibi şeylerini kesecekler belki ama fikirsel olarak, parasal olarak, işlevsel olarak global bir dünyadan bahsediyorum. Artık tuşların ucunda herkes herkese görüşüyor. Ticaretler belki böyle oluyor. Çok daha ilginç bir dünyaya giriyor olacağız bu durumla alakalı. Yani ey Amerika, işte ey Hollandaların hepsi bitmek zorunda kalacak. Çünkü yukarıdaki o yöneten akıl neyse herkese o ey diye bağırmaya başlayacak. Bu çok yakın zaten bunun denemeleri yapılıyordu. Çin'de bu iş başlamıştı. Onu da anlatmıştım daha evvel. Yaklaşık 2 yıldan beridir bir puanlama sistemine bir lokal pilot bölge seçildi binlerce insanla. Bir puanlama sistemi yapılmıştı. Burada yaptığın her davranışa göre puan veriliyordu. Kötü davranışlarda puan düşülüyor. İyi davranışlarda puan alıyorsun. Sosyal işler yapıyorsan puan alıyorsun. İnsanlara yardım ediyorsan puan alıyorsun. Filan filan. Yani işe yarayan insanların çok puanladığı, işe yaramayan insanların puanlanmadığı bir dönemdi. Bu Black Mirror'da şey vardı, dibe vuruş diye bir bölüm vardı. Onu seyredersiniz Black Mirror serisinde dibe vuruşu ne demek istediğimi anlarsınız.
Bu şekilde bir puanlama sistemi şu anda işliyor Çin'de. Puanın çok düşükse hızlı trene binemiyorsun. Pekin'e giremiyorsun baş yere. Bir sürü işte seni en alta atıyorlar. Ama puanın çok yüksekse her şeyde sana öncelik veriyorlar. Ve böyle olunca teşvik oluyor. İnsanlar daha iyi olmaya, daha biat etmeye, yani biat derken farklı bir şimdiki sisteme değil, genel olan o internet altyapılı sisteme biat edebilmek için üstüne gidiliyor. Böyle bir sistem var. Şimdi de Çin'de insanlara barkod çok kullanılıyor. Para neredeyse bitti Çin'de. Herkes barkod sistemiyle ödeme yapıyor. Barkod verdiler hastalara, hasta olmayanlara. İnsanlar artık özellikle bunu destekliyorlar. Çünkü baktığı zaman sistemde yakınlarında hasta var mı? Gideceği AVM'de hasta varsa o AVM'ye gitmiyor. Şu anda bunu inanılmaz derecede soktular. Hiç kimse de sesini çıkartmadı. Tıpış tıpış oluverdi. Çünkü bunu hazırlamışlardı Çinlileri. Bir sürü teori var zaten bununla alakalı. 5G teorisi var bir de ilginç bir yapıda. 5G teknolojisi insanların yaydığı frekans insanların bağışıklık sistemini düşürüyormuş. Düşürdüğü için de insanlar hasta oluyorlarmış filan dendi. Şeyler yayınlandı. Son bir ayda, bir buçuk ayda Çin'deki cep telefonu şeyinden 15 milyon abone düşmüş. Orada bizim gibi değil yani, tek bir abone sistemi var. O 15 milyon abone düşünce nereye gitmiş bunlar? Ya öldüler diyor, deniyor. Ya bunlar dediler ki ben bu sistemi reddediyorum. Telefonu da reddettim. Telefonu tamamen cep telefonu kullanmayı reddettim denebilir. Yani daha kırsala gideceğim, yaşayacağım diyen de olabilir. İlginç bir değişim hızıyla gidiyoruz. Avrupa'da da çip başladı. Avrupa'da, Amerika'da da bazı yerlerde insanlara çip yerleştirmeye başladılar. İşe alınmak için bazı yerlerde çip sokma zorunluluğu var. Yani kapılar, bu çok teknolojik gibi gözüküyor. Bak pıt diye kapı açılıyor falan gibi gözüküyor ama tamamen sizi kayıt altına almış oluyorlar. Adam diyor ki ya cep telefonumdan beni takip etmiş. Hadi böyle yapmış yani ne olacaktı ki diyor. Benim zaten bunu reddetme şansım yoktu ki. Bari yapayım kurtulayım gibi bir durum. Daha belki de gene anlatmıştım. Years and Years diye bir dizi vardı. Oradaki örneği anlatmıştım. Orada kız diyordu ki ben cloud olacağım, işte bulut sistemine. Yani kendimi tamamen oraya aktaracağım. Zihnimi oraya aktaracağım. İnternette ölümsüz olacağım. Vücudumun bir manası yok. Adı çöpe. Bambaşka bir dünya dediğim gibi. Rockefeller'ın fonu vardı zaten. Dünyadaki herkesin kısırlaştırma ile alakalı bir fon gidiyor. Özellikle prezervatif kullanımı, işte çok çocuk doğrulmaması ile alakalı bir fon. Tabii dinci kesimlerden herkes bu çok kötü olarak algılanıyor ama dünyanın geleceği için de başka da bir şey yok ya, hamaset yapmaya hiç gerek yok bu durumda. Dünyanın sonunu kalabalıklaşma getiriyorsa gerçekten herkesin artık çocuk yapmakta sınırlandırılması gerekiyor.
Yani olay bu şekilde, bu açıdan bakmak gerekiyor. Özgürlükmüş, şuymuş, ben 5 çocuk, 10 çocuk diyorsunuz ama bu nereye gidiyor? 7 milyara geldik yani. Çünkü olay şöyle bakmak lazım. İş buraya geldiğinde bugün virüsle her yere yayıldığını düşünün. Çocuğunuz hasta. Dışarıdaki bir sokakta başkasının da çocuğu hasta ve bir tane aşı var. Hangisine verirsiniz? Tabii ki kendi çocuğuna verirsin. Ne yapıyorsun o? Ötekisine vermeyerek sokaktakini ölüme terk ediyorsun. Yani çoğaldığımız zaman bu ikilemlerimiz de çoğalmak zorunda kalacak. Yani bunu göze almak zorundayız. Bugün hoş geliyor kulağa. 3 çocuk yap, 5 çocuk yap ama dünyanın geleceği bakımından baktığımızda bu hiç de böyle değil. Onun için bu yeni sistemler gerçekten insanların daha da az üremesi üzerine kurulmuş sistemler olduğu aşikar. Geylik hep varmış, insanoğlunun olduğundan beri varmış ama şu anda daha fazla öne çıkarılıyor. Bütün gençlik filmlerinde bir gay mutlaka oluyor. Daha bu normalleşme olarak gösteriliyor. Gösterilmesinin sebebi gay ilişkilerin çoğaldığında daha az üreme üzerine bir hayat olsun diye gösterilen şeyler. Zaten bu bilim kurgusal şeyleri filmlerde seyredersiniz. Mutlaka bir zenci görürsünüz, bir Çinli görürsünüz, bir Arap görürsünüz. Bu mouse'tan globalleşme dünyasını göstermek için yapılmıştır. Mutlaka bir gay olur, gay ilişkisi olur. Bildiğiniz ten tene değerek bir seks göstermezler. Çünkü bunların hepsini üreme üzerine yapılacak şeyleri göstermezler. Çünkü amaç işte ahlaki yapıyla ya da din yapısını değiştirmek falan değil. Yani daha geniş düşünmek lazım bu konuda. İnsanoğlunun ırkının bir şekilde evrimleştirilmesiyle alakalı uğraşılan bir duruma giriyoruz. Böyle bakmak lazım. Daha minimal yaşayacağız belli. Yani her şeyimiz daha minimal olacak. Yeme içme alışkanlıklarımız değişecek. Yani giymeye bu kadar para harcanmayacak. Yemeye bu kadar para harcanmayacak. Yani daha ufak evlerde oturacağız. Daha ufak arabalara bineceğiz. 1+1 evlerde, stüdyo dairelerde oturacağız. Öyle bir dünyaya gidiyoruz. Bunu çok iyi anlamamız gerekiyor. Yani kültürel olarak, yaşamsal olarak büyük bir deprem bekliyor bizi. İlle de deprem olacak diye beklemeyelim. Deprem, bu da deprem işte. Şu anda deprem yaşıyoruz yani. Hoş, fiziki olarak depremleri de unutmayın. Astrologları 2021'de de bir de bununla uğraşacağız. 2021'de de depremler bekleniyor. Hızlandırıyor göya. Finansal olarak nasıl bir etkili olacak? Finansal olarak da sanal paralar gelecek. Bunun hiç lamıcım yok ama Bitcoin tarzı coinler değil. Çünkü coinleri kontrol edemiyorlar. Coinlerden kimsenin yararı yok. Coinler gerçekten devrim bir para sistemi. Kendi sistemlerini getirebilmek için uğraşıyorlar. IMF için ben gene yazılar yazmıştım. SDR diye bir coin sistemi var. Bunu mutlaka yayacaklar. Şu andan bugün itibariyle başlamışlardı zaten.
Herkes SDR, bütün yani TL bitecek, işte dolar bitecek, ileriki zamanda için konuşuyorum. Euro bitecek, para birimleri bitirip ortak bir para birimi kullanılmak için zorlanacak. Ve nakit para yani kağıt parasal onların hepsi zaten çok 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 yakın bir zamanda kalkacak. Hepimiz dijital ortamlarda cep telefonuyla da başka bir şekilde harcamalar yapabileceğimiz elektronik ortamlarda SDR para birimi belki ile bunları kullanacağız. Şimdilik bu sisteme nasıl girileceği tam olarak bilinmiyor. Sanırım altın karşılığı yapılacak. Altın alıp karşılığında tam olarak altının bedeli kaç paraysa o kadarlık SDR verecek gibi bir sistem yapılıyor. Bu nedenle şimdilik USD dolar çıkar. Niye çıkar? Çünkü dolar sisteminde dünyadaki finans sistemi dolar sistemi üzerine kurulmuş. Ne kadar kötü ortalık mahvolsa da doların gene çıkma şansı var bu sistemde ki çıkıyor şu anda. Altın da mutlaka çıkacaktır ama bu mide bulantıları bittikten sonra, bu sistemler geçildikten sonra geride kalacak olan iki şey olacak. Bir altın, bir gümüş. Bunun başka şansı yok çünkü. Bütün para sistemleri çökecek. Başka bir durumu hiç kimse, kimse, kimse düşünmüyor. Zaten şu anda olabilenle alakalı kimse, hiçbir ekonomist bunu tahmin etmemişti. Küt diye olacağını tahmin etmemişti. Ve kimsenin de fikri yok. Şu anda onun için %5 çıkıyor, %10 iniyor. Her taraf curcuna şekilde. Ama bu işler bittiğinde en sonunda mutlaka altın ve gümüş bu işlerden silkelenmiş olarak kalacaktır. Her yerde dolar fonlayacaklar. Fonlanıyor zaten. Bütün herkes kendi şirketlerini kurtarmak için Amerika şirket satın almaya başladı. Şirketlerin hisselerini satın almaya başladı. Şirketlerini kurtarayım diye. Ama bunların hiçbir tanesi ilaç olmayacak. Çünkü bunlar zaten sonumuzu getiren bu para basmaydı. Durduk yerde habire para bastılar sisteme. Sistemde para çoğaldı. Karşılığı yok. O sistem bizi çöktürdü. Ve şu anda ilaç olsun diyor onu 5 kat daha fazla para basmaya başladık. Bu şu anda belki bir ağrı kesici bir şey olabilir piyasalara ama bu çok daha hızlı batmamıza sebep olacaktır. Dünyadaki bütün şeylerin paraya boğulması çok zor olacaktır. Zorlayacaktır bizi. Vergi indirimleri gelecek, gelmek zorunda. Halkı bundan kurtulmak için inanılmaz vergi indirimleri olmaz, kesinlikle olmaz denen bütün vergi indirimleri yapılacak. Ve bunun yerine de bütçeyi para basarak fonlayacaksın. Hepten daha da kötü bir kaosa sokacak bu bizi. Başka da yapacak başka bir şey yok. Çünkü şu anda başımızda olanlar, başımızda olan iktidar sahipleri, siyaset sahipleri ellerindeki gücü vermek istemeyecekler. O büyük akıl neyse. Direnecekler. Direnirken de o panikle çok daha biz zor duruma düşecek şeyler yapılacak. Ki yapılıyor da. Amerika adam başına 1000 dolar para veriyor. İngiltere işe gitmeyenlerin %80 maaşını ben karşılayacağım diyor. Bunların hiçbir şey yok. Bunlar para basarak yapılan karşılığı yok ki. Para basarak yapıldığı için bugün 6 aydan maaş alırsın, bir yılda nemli alırsın. Sonra ne olacak? Sonrasıyla alakalı çöküş çok daha büyük bir şekilde hızlanacak. Yapılan en son dün okuduğum bir makalede Amerika'daki işsizlik %3,5, Birkaç ay içerisinde, yani 2020 sonuna kadar diyeyim, %7'ye gelecek. Yani %100 bir işsizlik artışı öngörülüyor. Eğer Amerika gibi bir yerde bu %100 işsizlik artışıysa bize de en az %100 olacaktır. Bu da ne demektir? Normal işsizliğin %30, genç işsizliğin %50'ye gelmesi demektir. İnanılmaz derecede bir kaostan bahsediyorum. Yani işsiz kalındığı anda bütün herkesin psikolojisinin bozulacağı, insanların belki de birbirine sokak olaylarının çıkabilmesi, dünya üzerinde de aç kalanların parası olanlara karşı bir kutuplaşacağı bir döneme giriyoruz. Dikkat etmek lazım. İşsiz kalmamak için her türlü şeye bir boyun eğilecek. Demin dedim ya çip takılıyor diye. Ben hayata taktırmam. Nasıl taktırmazsın? Ölmüşsün, bitmişsin, yiyecek ekmeğin yok. Adam der sen işe alırım, çok da güzel bir iş. Çip takarsan alırım. Eli mahkum bunu diyeceksin. Sağlık açısından da yani bugün virüs her tarafa yayıldığını düşün. Çip takıp takip edeceğim sizi. İşte eğer kan değerleriniz düşerse ben sizi çağıracağız. Taktırmayacak mısın? <laughs> Eli mahkum takacaklar. Yani ben olmaz denen her şey oldu. Şu anda küt diye oldu. Bunun farkına varalım. Artık bu neden sonuç ilişkileriyle kurguladığımız bu mantık yapımızı değiştirmemizin zamanı geldi. Zaten bugün işten çıkaran 100 kişi çıkaran adam bir daha geriye 100 kişi almaz. Dünya düzeldi deseniz gene almaz. Akıllandı millet. İşveren kendine göre, kendi için konuşuyorum akıllandı diye. Niye? Ulan bu dünya bu bulantısı böyle gider diye 100 kişi çıkaran 50 kişi alacak, 60 kişi alacak. Yani ya da tamamen otomasyona dönecek. Bütün parasını gidip otomasyon yatıracak. Eğer bir fabrikanızın olduğunu düşünün. Bir yerde 1000 kişi çalışıyor, bir yerde hiç adam çalışmıyor. Tamamen robotlar çalışıyor. 1000 kişi çalışan işini tatil etti. Çünkü insanların birbirine virüs geçirme şansı var. Ama robotların çalıştığı tam otomasyon şirketler harıl harıl çalışıyor şu anda. Hiç durmadılar. Çünkü onların hiçbir şeyden etkilenme gibi bir şansı yok. Emekle uğraşmaya derdi yok. Hastalıkla uğraşma derdi yok. Sigortayla uğraşma derdi yok. O nedenle inanılmaz derecede bir bundan sonra çok büyük bir şekilde bizde ve dünyada işsizlik kalıcı olacak. Bu işsizliğe alışalım. 1,5 yıl evvelinden beridir söylüyorum yazılarımda. Çok büyük bir işsizlik geliyor diye ve bu şimdiki değil. Bundan çok daha büyük bir işsizlikle karşı karşıyayız. Herkes işlerine sahip çıkmalı. Ona göre bakmalı bu işe. Emeklilik sistemleri çökecek. Bu bariz. Zaten bizden başka da emekli maaş veren de ülke kalmadı yani. Bu da mantık dışı. Bireysel emeklilik sistemleri çok sağlam dışarıda. İnsanlar bireysel emeklilik sistemlerinden alıyorlar paralarını. Bizdeki çok çok, çok yakın bir zamanda çökecektir. Herkes elindeki emekli maaşını kıymetini bilsin. Eğer olur olmaz da hemen şansı varsa hemen de olabilme için yolunu aramasında yarar var. Bu emeklilik sistemi sürdürülebilecek bir şey değil. Çünkü bu kambur.
Böyle olunca da öyle bir lanse edilecek ki nasıl şimdi 65 yaş üzerindekilerin şey gibi bakıyorlar artık millet, öcü gibi, cüzdanlı gibi bakılıyor. Öyle bir hale getirilecek ki emekli maaşı olup da hala işte 30 yıldır, 20 yıldır emekli maaşı alanlara bu sistemin kamburu diye ölsün onlar gözüyle bakılacak, emin olun yani. Buraya gelecek. Çok çabuk geldik. Bir haftada bizi buraya getirdiler. <laughs> Bunu bizim diğer hale getirmek de bu kadar uzun sürmez yani. Emekli maaşlarını yeni nesil diyecek ki almayın çünkü o aldığı için bu sistem bu halde ve bana yeni iş şansı yok. Bana para almamamın, hayatta tutunamamamın sebebi yaşlıların hala bu sistemden para almaları diyeceklerdir. Çok yakın bir şekilde de böyle olacaktır. Ben gene daha hep uyardım. Hala kendisi ödeyen varsa SSK'sını ödemesin. Kendisi ödeyenler SSK'yı ödemeyip hem bir sağlık sistemine ve bir bireysel emekliliğe para ödesin. Çünkü sonu yok bu işin. Demin dedim bütün sistemler değişecek diye. Tek gelecek finans için modern tarım gözüküyor. Modern tarımda çok büyük para olacak. Herkes yani buraya yatırım yapanlar çok büyük paralar kazanacak. Çünkü buna gidiyor iş. Organik besleneyim falan bunların hepsi ütopya. Böyle bir şey yok. Herkes organik beslense sıçtık yani her taraf. Çünkü bir ağaçtan 5 kilo organik çıkıyor ama 150 kilo GDO'suyla oynanmış elma çıkıyor. Yani bu kadar ya bu kadar artmayı 7,5 milyar bir arada yaşamayı reddedeceğiz. Alışacağız bununla alakalı ya da reddedeceğiz. Reddediyorsak ben bunlarla yaşamak istemiyorum diye GDO'lu ürüne alışmak zorundasın. Yani başka şansımız yok. Bu organik yaşayacağım gibi bir şans hiç kimsenin yok. Toprağa dönsek yok. Ya nüfus azalacak ya da bu GDO'ya alışacağız. Dinler olarak bize etkileri nasıl olacak? Dinler olarak tüm para kaynağı tamamen dinlerin kesileceği için, çünkü kontrol altında olacağı için özellikle bu dinler hep din dediğime parayla çalışan bir şeyden nereye giderseniz gidin. Hangi dine ben yerine neredeyse bütün dinlerin doğuş yerlerine gidip baktım, tatmaya çalıştım ne yapıyorlar diye. Kendi uzmanlık alanım olduğu için onlarla iç içe olmaya çalıştım. Her gittiğiniz yerde parayla çalışıyor bu işler. Din adamları senin bağışınla, senin verdiğin parayla dinle hayatlarını devam ettirirler. Kendi başına yetemeyen bir adam sana tavsiyeler vermeye çalışıyor. Bu da ilginç bir durumdur yani. Olmaz demeyin. Bunların hepsi çökecek. Yani bu bariz, o kadar bariz ki en önemlisi dinlerin çökeceği yani. Olmaz dediğimiz ne oldu? Kabe bundan bir ay evvel deseler ki Kabe kapanacak, camiler kapanacak. Yuu, öldürürüz, yakarız, biteriz, nasıl yaparlar filan. Kahrolsun CHP, MHP derlerdi belki. İşte ama bütün sistem CHP oldu işte onlara göre. Niye? İşte kapanıyormuş demek ki. Şu anda Kabe kapanıyor mu? Kapattılar. Camiler kapanıyor mu? Al kapattılar. Oluyor.
Yani o kadar çabuk olur ki hiç de umurunda olmasın. İşte bu kadar da küt diye olur. O nedenle dinler bitiyor mu? Evet, bitiyor şu anda. Nasıl ya? İşte artık o senin kendi, bunu söyleyenin kendi hala neden sonuç ilişkileriyle düşünmeye çalışmasına devam ettirmesi bu. Nasıl oluyorsu ya değil. Deizmin ne kadar çoğaldığını, gençlerin arasında %70'lere 80'lere kadar geldiğini biliyoruz. Yani dinci gibi gözüken ailelerin çocukları bile aslında o kadar çok deist var ki baskılardan dolayı bunların sesini çıkaramıyorlar. Yani bu inanılmaz derecede bu dinler yok olmaya, özellikle musaflı dinlerde bu çok daha fazla zarar görecek. Çünkü musaflı dinler kendilerini yenileyemediler. Yani öteki işte Budizm, Hinduizm, şimdiki Nirvana filan filan peşmekan diye yoga moga ayağına kendilerini biraz daha yenileyip kendilerini yeni versiyonlar attılar ama musaflı dinlerin hiçbir tanesi öyle hala taş devrindeki gibi bir halde insanlara sunum yapmaya çalışıyorlar. Öyle olunca da gençler bunlara tenezzül etmiyor gelip de böyle bir dinle alakalı. O nedenle musaflı dinler çok büyük zarar görecek. Bu akıl çağında bu kadar basit mantıkla işleyen biatlar mümkün olmayacak. Dinler çünkü yeni nesil için dinler ilgilerini çekmiyor. Olaylara daha farklı, daha mantıksal bazda yaklaşıyorlar. Çünkü Tanrı'ya açıklarken bir gence Tanrı görünmezdir, İşte ne diyeyim, her yerdedir demenin bir manası yok. Çünkü adam için eskiden bunun manası vardı. Çünkü ben görünmez değildim. Ya da ben her yerde değildim. Öyle olduğu için Tanrı da böyle bir şey olmalı diyorduk. Ama şimdi internet her yerde. Bakıyorsun pat yapıyorsun orada. Yani görünmüyor. Görünmez bir akıl internet ya da bunun gibi bir şeyler. Mantık artık bu mantıklı. Ve benim hayatımın içindeyken ben senin söylediğine niye inanayım gibi bir yaklaşım içerisindeler. O nedenle dine dayalı olan ahlaki sistemde mutlaka çökecektir. Daha aklıma geldikçe bunlarla da alakalı söylemek isterim sonuç olarak. Ama her yerde açlık var, sefalet var. Dünyada görüyorsunuz zulüm var. Yani bu kadar talan edilmiş bir tarafta adaletsizliğin diz boyu olduğu bir yerde de böyle de gitmesi mümkün değildi. Herkes kime sorsan Allah kahretsinler şudur budur diye ama kimse de kendi lüksünden ödün vermiyor hiçbirimiz yani. Bunların hepimiz timsah gözyaşları içerisindeydik. Bu sistemin değişmesi gerekiyordu. Kapitalizm olan sistem çöktü. Dünyadaki bu sistem yepyeni bir şekilde çöktü ve değişim yepyeni bir çağa giriyoruz. Bize nasıl olacağını soran da yok zaten. Yani ayak uyduracağız. Başka şansın yok. Ben buna ayak uydurmayacağım. Öyle olmuyor işte. Elim mahkum bu dünyada yaşamak zorundaysan bu dünyanın içindeki kural, yeni oluşan kurallara ayak uyduracaksın. Onun için ben haberleri seyretmiyorum. Ben işte sosyal yoluna bakmıyorum demekle de olmuyor. Eğer hayat değişiyorsa, çok hızlı değişiyorsa bertaraf olmamak ve hayatta kalabilmek için de çevrende ne olduğuna alakalı bakmak zorundasın yani. Çevrende ne oluyor? Bak, ayak uydurmalısın ki hayatta kalasın. Hayat, Uyduramadığın sürece de yok olacaksın. Başka da çaren yok yani. Virüsle alakalı bakmıyor musun kaç kişi ölmüş, nerede ne olmuş diye bakıyorsun. Niye? Niye bakmıyorsun? Bakıyorsun da bakmamazlık gibi bir şey yapmıyorsun. Çünkü ölüm var. Yani bu böyle bakmak lazım olaya. Belki başkalarına saçma gelmiş olabilir. Daha belki simülasyon teorisiyle alakalı videolar yapmıştım ama lütfen geri dönüp simülasyon teorilerini bir daha gözden geçirin. Çok büyük bir şekilde buna dönüş olarak bu mantığa gireceğiz. Böyle görüyorum. Seyretmediyseniz hala Truman Show'u seyredin. Seyretmediyseniz hala Westworld dizisini seyredin. Seyretmediyseniz hala Matrix dizisi, serisini seyredin. Değişim var. Çok büyük bir değişim. Bunu görmek lazım. Ciao.